Aziz Yıldırım iki Kasım bin dokuz yüz elli ikide Diyarbakır'da doğdu. Babası memurdu. Ailesi kısa süre sonra Ankara'ya taşındı. Orta ve lise öğrenimini burada tamamladı. Daha sonra Ankara Devlet Mühendislik ve Mimarlık Akademisi İnşaat Fakültesinden mezun oldu. İnşaat sektörüne adım attı. Maktaş adlı şirketiyle savunma sanayisine girdi. Türk Silahlı Kuvvetleri için savaş gemileri ve askeri yapılar inşa etti. Fenerbahçe'ye olan ilgisi tribünden başladı. bin dokuz yüzlerin başında yönetici oldu. Ardından bin dokuz yüz doksan sekizde başkanlığa seçildi. Fenerbahçe tarihinin en uzun süre görev yapan başkanıydı. O, futbolun sert abisi, Fenerbahçelilerin bir zamanlar korkusuz lideriydi. Aziz Yıldırım bin dokuz yüz doksanda kulübe yönetici olarak girdi. Kimse büyük bir değişim beklemiyordu. Ama o, savaş gemisi yapmış bir adamdı. Futbolu da projeyi çevirdi. İlk hedefi netti.
Devam ettiği müddetçe bu stadı iki yıl içinde, yani bir dahaki başkanlık seçimine kadar bitirmeyi buradan söz veriyorum. Bunu da ancak ben yaparım.
İşte stat. Ne demişti yıllar önce?
Fenerbahçe'de rüya takımı kuracağız.
İşte dünya yıldızları. Ne demişti bundan yıllar önce?
Maddi olarak da Fenerbahçe Kulübü'nün daha önce görmediği, görmediği bir değerde para akışı sağlayacağız.
İşte düzenlediği bütçe.
E, Sportif A Ş bildiğiniz gibi iki yüz milyon dolarla piyasaya açılmış. Bugünkü değeri ise sekiz yüz elli milyon gibi inanılmaz bir rakama ulaşmıştır.
Kulüp borç içinde, futbol ise kaybolmuştu. Altyapı yoktu, tesisler bakımsızdı. Kulüp hala seksenlerde yaşıyordu. Az konuştu, çok iş yaptı. Yavaş yavaş değil, temelden değiştirdi kulübü. Fenerbahçe'yi ben yöneteceğim ama kimse beni anlamayacak diyordu. Kimse de itiraz etmedi zaten.
iki bin on dört sezonunun şampiyonu Fenerbahçe değerli futbol severler.
iki binlerde Fenerbahçe'nin büyümesi sadece şampiyonlukla ilgili değildi. Aziz Yıldırım bir kulüp değil, imparatorluk kuruyordu. O yıllarda Fenerbahçe sadece şampiyon olmadı. Bir neslin kalbine sarı lacivert zafer masalı yazdı. İşte asla unutulamayacak o günler.
Ve kocaman bir umut gerçeğe dönüşüyor. on sekizinci şampiyon Fenerbahçe.
Aziz Yıldırım'ın kulübü her sene şampiyon olmayı gelenek haline getirmişti.
Büyük başkan geliyor. Sayın Aziz Yıldırım geliyor.
Ve onun yıldızları.
Bu başarının belki de en büyük mimarı. Sezonun gol kralı.
Alex de Souza. İndirdi. Alex mükemmel gol. Alex, Alex kaleyi gol gördü, vuruyor, gol! Mükemmel bir gol!
Alex. Alex vuruyor.
iki bin on beşte Juventus'tan gelen Appiah Fenerbahçe'nin transfer stratejisinde bir önem noktasıydı. Bu hamle kulübün artık Avrupa'dan yıldız çekebilen bir güç haline geldiğini ilanıydı. Appiah orta sahaya güç, Anelka ise hücuma Avrupa klasında bir ışık kattı.
Yerden Anelka. Aurelio, Anelka ve gol! Anelka sıyrıldı. Çapraz pozisyon, sert vuruş.
Anelka, Anelka vurdu, mükemmel bir gol attı Niko.
Aziz Yıldırım'la Fenerbahçe artık yıldızları Türkiye'ye getiren bir kulüptü. Devamı için kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.